Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle Türk Edebiyatı'nın usta isimlerinden Ahmet Altan'ın E İsyan adlı romanını konuşacağız. Bu eser, yalnızca bir roman değil, bireylerin içsel çatışmalarını, tarihin çalkantılı dönemlerinde geçen olaylarla harmanlayan bir şaheser. Bir yanda Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarındaki toplumsal dönüşümler, diğer yanda karakterlerin aşk, sadakat ve geçmişle hesaplaşmaları. Bu hikaye bizi tarihin ve duyguların derinliklerinde bir yolculuğa çıkaracak. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gelin, önce kitabın ana karakterlerini ve arka planını tanıyalım. İsyan E, Osmanlı'nın Meşrutiyet döneminde geçen, derin psikolojik analizler ve tarihsel arka planla zenginleştirilmiş bir roman. Kitap, Osman adlı yalnız bir adamın geçmişin hayaletleriyle hesaplaşmasını ve Hüseyin Hikmet Bey'in trajik aşk hikayesini anlatırken, dönemin toplumsal ve siyasal olaylarını da güçlü bir şekilde işler. Ahmet Altan, bu romanında bireysel trajedilerle tarihsel dönüşümleri harmanlayarak, bizi geçmişin izleriyle bugünü şekillendiren karmaşık bir dünya ile buluşturuyor. Osman, büyük babasından kalma eski bir köşkte yalnız bir yaşam sürüyor. Geçmişe bağlılığı, ölülerle konuşma yeteneğiyle birleşince, zamandan ve mekandan kopmuş bir evrende sıkışıp kalıyor. Osman, ölülerle yaptığı sohbetlerde tarihin karanlık ve dramatik detaylarına yolculuk ediyor. Hikmet Bey, sevdiği kadın tarafından terk edilmiş bir adam. Bu ihanetinin getirdiği utanç ve acıyla kendini vurmayı deniyor, ancak başarısız oluyor. Hastanede geçirdiği günler, onun kendisiyle ve geçmişiyle hesaplaşmasına vesile oluyor. Özellikle Rahibe Sor Clementine ile kurduğu ilişki, ona yeniden umut veriyor. Hasan Efendi, Osman'ın hayaletlerinden biri. Onun hikayeleri, Osmanlı'nın Meşrutiyet döneminde yaşanan siyasi ve toplumsal olayların bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Hasan Efendi'nin anlatıları, romanın tarihsel boyutunu zenginleştiriyor. Dilara Hanım ve Ragıp Bey, İstanbul'un modernleşen yüzü ile geleneksel yapısının çatışmasını simgeliyor. Dilara Hanım'ın özgüveni ve Ragıp Bey'in disiplinli, geleneksel yapısı arasındaki çatışma, dönemin toplumsal değişimlerini yansıtıyor. Roman, Osmanlı'nın Meşrutiyet döneminin çalkantılarını, Ayasofya Meydanı'ndaki gösterilerden sarayın içindeki siyasi entrikalara kadar detaylı bir şekilde işler. Bu dönem, özgürlük ve modernleşme vaatleriyle halkı heyecanlandırırken, aynı zamanda büyük bir karmaşa yaratmıştır. Ahmet Altan, İstanbul'un bu dönemdeki çehresini, batılılaşma ile geleneksel yapının iç içe geçtiği bir mozaik olarak resmediyor. Kentin kalabalık meydanlarından Osmanlı Sarayı'nın sessiz koridorlarına kadar her mekan, dönemin ruhunu yansıtan birer sahne haline geliyor.
Osman'ın ölülerle olan ilişkisi, bireyin geçmişle yüzleşme ve ondan kurtulma arzusunu simgeliyor. Geçmişin hayaletleri, her bir karakter için farklı anlamlar taşıyor. Hikmet Bey'in Mehpare Hanım'a olan bağı, aşkın bir esaret mi yoksa özgürlük mü olduğunu sorgulatıyor. Aynı şekilde Sor Clementine ile kurduğu ilişki, yeni bir umut arayışını yansıtıyor. Karakterler, bireysel arzularıyla toplumsal beklentiler arasında sıkışıyor. Dilara Hanım'ın modernliği ve Ragıp Bey'in geleneksel duruşu, bu temanın en güçlü yansımalarından biri. Ahmet Altan, roman boyunca şiirsel bir dil kullanıyor. Betimlemeler, okuyucuyu karakterlerin iç dünyasına ve dönemin atmosferine çekerken, olay örgüsü bizi sürekli bir sorgulama sürecine davet ediyor. Geçmiş ve bugün arasındaki bağlantılar, romanın temposunu belirleyen unsurlar arasında. Ahmet Altan'ın mesajı. İsyan E sadece bir tarihi dönem romanı değil. İnsanın içsel çatışmalarını, aşk ve özgürlük arayışını sorgulayan derin bir eser. Ahmet Altan, bireyin tarih karşısındaki yalnızlığını ve geçmişle yüzleşme gerekliliğini güçlü bir şekilde vurguluyor. Roman, aynı zamanda modernleşmenin sancılarını ve birey-toplum çatışmasını da gözler önüne seriyor. Sevgili dinleyiciler, Ahmet Altan'ın E İsyan romanı, geçmiş ve bugün arasında bir köprü kuran, aşk, tarih ve sadakat üzerine düşündüren bir başyapıt. Bu podcast'te kitabın ana hatlarını ve temalarını ele aldık. Umarız sizi hem hikayesiyle hem de mesajlarıyla etkileyen bir yolculuğa çıkarmayı başarmışızdır. Bir sonraki bölümde başka bir edebiyat eserini ya da temayı incelemek üzere tekrar buluşmak dileğiyle. Eğer sizin de paylaşmak istediğiniz bir kitap öneriniz ya da yorumunuz varsa, bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Hoşça kalın.